Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni kanalımda Blox Fruits videosu çektim arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni kanal açtıydım, Muhammed Kasbasters kanalı. Ondan önce Muhammed 2 hesabını açtım arkadaşlar. Bunun ilk videosu için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone de olsanız sevinirim. Evet, istersen başlamaya son maymunlar bölgesinde kalmıştık ama Godzilla, ne Godzilla'sı be? Godzilla yerinde kalmıştım. Şuradan hemen gidelim oraya. Bugün bayağı iyi şeyler yapacağız arkadaşlar. Ne bileyim işte bir şeyler bir şeyler işte. Ama buradan Gorilla öldürelim. Gel lan buraya. Sen kimin karşında duruyorsun lan? Gel lan. Hadi. Öldü arkadaşlar hemen. İstikrarlardan hemen. Bakalım yaklaş. Yaklaş alalım. Tamam. Şu blok meyvesi silah kılıç da merak ediyorum. Ben Godzilla vuruyormuş bana. Hemen öldürelim bunu. Lan vuramıyorum. Niye vuramıyorum ya? Ben öleceğim. Ya öldüm ya. Ya ama vuramadı ki. Of ya, vuramadım vuramadım. Bir daha gideceğim oraya. Neredeydi o lan? Evet şimdi. Ya oyunlarda pek şey oluyor ya. Gel lan buraya. Ne oldu lan? Ya ama bakın böyle sıkıntılar oluyor arkadaşlar. Gel lan hadi. Öldüm. Bak hemen. Bundan sonra başka da var mı lan? Vallahi merak ediyorum, neyse. Gel lan Godzilla.
Gel. Öldürdük onu da. Sonra öbür Godzilla'ya gitmeden önce canımızı Evet, doldu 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 doldu. Evet. Hemen şu Godzilla'mızı öldürelim. Godzilla'mızı. Gel. Gel lan hadi, kaşınma ulan. Kaşınma ulan, gel lan. Bak. Bak öldün işte. Ya böyle ölersin. Aa, ama şu Kral Godzilla biraz sıkıntı. Oh, ona gidebilirim inşallah. Gel lan. Oha oha, buradan da vuruyor. Hadi lan. Of ya, bu Godzilla için biraz fazla şey ya. Dur ya, şu amcadan biraz para şey isteyelim. Biraz görev ya. Görev. Amca neredesin? Güzel bir maymun var lan. Neyse. Burada arkadaşlar bu kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Muhammed Roblox ilk kanalında da bu videolar gelecek arkadaşlar. Her video gelecek kanalımda. O video o kanalımda işte. Evet, bir şeye dönelim. Gorilleri seçelim bu sefer. 1000, 2000, 4000 XP onayla. Soru kabul edildi. Tamam. Tamam, ben maymunların yerine gidiyorum o zaman. Pardon. Gorilla.
Bak maymuna bak ya. Hemen şöyle gidelim. Nerede ya Godzilla'nın yeri? Heh, orada. Şimdi Godzilla öldürmez bir zamanı. Oha 8 Godzilla mı? Gorilla biraz zor ya. Neyse biz öldürelim. Gel lan hadi. Gel lan. Hadi lan. Hadi hadi hadi. Oh öldü. Öldü. Hemen şuradan. Yaklaşalım. Lan gel lan. Yeni mi geldin lan sen? Sen iyice şey yaptın he. Heh, öldü. Kaşınıyor ya arkadaşlar. Kaşınmasa ben onun icabına bakalım. Neyse. Canımız da olsun da. Şunların şey icabına bakalım. Lan gel lan. Gel lan. Hadi lan. Hadi lan. Benim karşımda hiç kimse duramaz lan. Gel lan. Ya o da öldü. Şimdi kaç tane? 4, 5, 6, 1. 4 tane bile kaldı ya. Lan sağlam lan şey yapıyorum ulan. Ben yanlış yere kullandım. Hadi. Hadi hadi. Evet burada aldım. Çok iyi. Ama canımızın dolması lazım. Şu savaşı bırakalım. Oh.
Onu Godzilla öldürünce ondan sonra bayağı güçlenip Godzilla kralı yenmem lazım. Godzilla kralı yenince öbür dünyaya geçeceğim. Tamam, anlaşıldı. Canım dolmuştu değil mi? Şimdi savaşma vakti. Gel lan. Aa, öbür şeyimiz açılmış. Uy, çok güçlü çok. Ama vuramıyorum. Hı. Gel lan. Öldürdük. Yeni şeyimiz açılmış arkadaşlar. Bak Mars 20 diyor. Bu da çok güçlü. Ondan sonra kim ne açılacak? Merak ediyorum. Neyse. Lan sen yine mi geldin lan? Hadi lan. Lan canım az kaldı. Hadi ne oldu? Kaşınmayacaktın. Sen kendin kaşındın o yüzden. Değil mi lan? Gel lan hadi. Hadi lan. Oh, ne oldu? Biraz savunma alalım, canımız azsın. Bir de enerjimiz. Şu Godzilla'yı da alalım. Gel lan hadi. Ya bunlar sonra yapıyor. Gel lan hadi. Ya bu vurmuyor ki ama oyunda bir hata mı var, ne var? Gel, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ha, vazgeçtin değil mi? Gel lan hadi. Öyle vazgeçmek yok oğlum. Hadi lan. Ya ne oldu? Son Godzilla kaldı. Onu da yok etsem bitiyor. Ama onun için canımın yükselmesi lazım. Buradan vurabiliyor muyum lan? Neyse. Ben canımı bulmadım. Allah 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 Allah. Hadi lan. Ne oldu lan? Hadi lan. Gel lan hadi. Hadi. Evet işte bu.
Ne alsam? Şunu altırayım. Şunu da bir tane de onu basayım. Tamam, o çok iyi güçlendik. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yeni kanalımdan ilk videosu için like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.